Evet, video izleyen herkese merhaba. Günlerden üç Aralık bir hafta öncesinin malzemelerinin güncel fiyatlarını sizler için paylaşacağım. Parlak beyaz çamsan ölçüleri arkadaşlar plakanın üç yüz altmış altıya yüz seksen üç, yedi yüz yirmi T L. Yani şu arkada gördüğünüz parlak beyaz M D F üç yüz altmış altıya yüz seksen üç. Bunun fiyatı yedi yüz yirmi T L. Bir hafta öncesinin güncel fiyatları bunlar. Bu da farklı bir plaka. iki yüz seksene iki yüz on, altı yüz elli. Bu kısımlar bizim için pek önemli değil. Renkli M D F çamsan, parlak beyazdır. Renkli M D F. İkisinin arasındaki farkı yedi yüz yirmiye yedi yüz kırk. Geçen bir video yapmıştım. Arasında elli T L fiyat farkı var demiştim. Burada yirmi lira fiyat farkı varmış. Yine renkli M D F çamsanın farklı ölçüsü. Bu da bizim için önemli değil. Şurada bizim için önemli olan akrilik. Burada A G T marka akrilikler kullanıyorduk. Ee, bazı hanımefendiler, e, mutfak dolabı videolarının altına yorumlar yazmıştı. Çizilmez mi veya normal akrilik mi diye. Burada kullanılan şu bizim A G T marka akriliklerimiz çizilmez. Bunun fiyatı bin iki yüz elli T L. Normal akriliğin fiyatı dokuz yüz on beş T L. İşte ikisinin arasındaki fiyat farkını şimdi görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bizim kullandığımız mutfak dolaplarındaki şu A G T marka çizilmez bin iki yüz elli T L bunun fiyatı. Mesela şurada kullanılan çizilmez akrilik yine aynı şekilde şuradaki mutfak dolabında kullanılan çizilmez akrilik fiyatı bin iki yüz elli T L. Şurada bakalım, çok güzel oldu. High Gloss altı yüz T L'ymiş. Sunta beyaz çamsan beş yüz T L'ymiş Sunta'nın High Gloss. Bu High Glass'ın ölçüleri yüz yirmiye iki seksenmiş. altı yüz T L tabaka fiyatı. Şuraya ölçülerini de yazdım. Bu çizilmez akriliklerin gelen tabakası ölçüleri bir yirmi ikiye iki seksen yani üç nokta otuz altı metrekare. High Gloss da aynı ölçülerde geliyormuş. bir yirmi ikiye iki seksen üç nokta otuz altı metrekare. Fiyat olarak yaklaşık iki katı. Çizilmez akrilik ile High Gloss arasında malzeme fiyat farkı iki katı burada görülüyor. Hemen buraya Glossmax'ı da ekledim. Güncel fiyatını buldum dokuz yüz T L ama Glossmax'ın panel ölçüleri iki ona iki seksen, beş nokta seksen sekiz metrekare yapıyor. High Glass'ınki mesela bir yirmiye iki seksende üç nokta otuz altı metrekare yapıyor. Panel farkları var. Burada, burada bir fiyat değerlendirmesi yaptım.
High Gloss'ın bir yirmi iki iki seksen panel ölçüleri vardı. üç nokta otuz altı metrekare. Yaklaşık bir buçuk katı dört buçuk metrekare yapıyor. Fiyatı da altı yüzden dokuz yüz T L'ye çıkıyor. Glossmax'ın da beş nokta seksen sekiz metrekaresi dokuz yüz T L yapıyor. High Gloss'la Glossmax arasında bir fiyat farkı, e, yaparsak High Gloss metrekare olarak daha az ve daha pahalıya denk geliyor. Glossmax'ın çünkü metrekaresi daha fazla, fiyatı yine dokuz yüz T L. High Gloss fiyat olarak Glossmax'a göre daha pahalı çünkü dört buçuk metrekaresi High Gloss'ın dokuz yüz T L, Glossmax'ın ise beş nokta seksen sekiz metrekaresi dokuz yüz T L. İkisi arasında bir kıyaslama yaptım. Bu fark da önemliydi. Bu da böyle bir maliyet videosu olsun. Malzemelerin fiyatlarını sizler için çekmeye çalıştım. Videoyu beğenmeyi, kanala destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.